Bu gördüğünüz genç Huzeyfe. Sabahları yürüyüş yapmayı sever. Babasıyla bol bol vakit geçirir. Bu yaşlı dayı ise babası. İsmi Mustafa, 45 yaşında.
Düzgün vursana lan şu topa. Gol atacaktık adam gibi oynasanız.
Oğluyla futbol maçı seyretmeye bayılır.
Gol!
Bu ikisi güzel bir evde yaşarlar ve eski model arabaları vardır. Huzeyfe artık büyümüş ve gerçek hayatın içine atılmıştır. Bu hikayede onun başından geçen olayları anlatmaktadır.
Yeni serimize hepiniz hoş geldiniz. Sadece sizden tek isteğim, hızlı hızlı gerçek hayat gelmesi istiyorsanız videoya like atmanız lazım. Eğer 1500 like gelirse ertesi gün yeni bölüm gelecek. Elimden geleni yapacağım, söz veriyorum. Yorumlarda da daha fazla gerçek hayat gelsin yazabilirsiniz. Bu seri gerçekten inanılmaz olacak. Bayağı bir emek vereceğiz. O zaman tarihi serimiz başlasın. Sabah uyandım. Babam zaten işe gitmiş. Her gün işe gidiyor. Bana mesaj atmıştı. Arabanın gazı azalmış, onu doldur verir misin diye. Hemen garaja inelim. Yeni bir köpek aldık eve. İsmini siz yorumlarda belirlersiniz. Ben şimdilik Kuçu diyeceğim. Bak yatışa bak, tipe bak. Selam. Gel sana biraz mama koyayım. Babam işe servisle gidiyor zaten. Arabamız burada yatıyor. 94 model Tofaş Şahin. İsmi Ofaş. Bir hemen yağını suyunu kontrol edeceğim. Uzun zamandır kontrol etmiyoruz. Tamam, bir sıkıntısı yok. Tamam, kaputu da buradan kapatalım. Garajın kapısını açmam lazım. İçeriden açılmıyor, bozulmuş. Ondan dışarı çıkayım. Bu arada benim ehliyetim yok. Araba sürmeyi biliyorum. Babam bana öğretmişti. Çevirmeye falan yakalanmayız inşallah. Lan küçük küçük burada ne yapıyorsun? Çekil, arabayı çalıştıracaksın şimdi. Gel buraya gel. Allah'ım ya. Ezileceksin şimdi. Gel arka bahçeye. İsmini bu arada koca ayak da koyabiliriz he. Ayakları çok büyük çünkü. Heh. Sen burada bekle, tamam mı? Bak peşimden gelme. Garajımızdan yavaş yavaş çıkalım. Yarın ehliyet sınavına gireceğim. O yüzden biraz da pratik yapmış olurum. Tofaş her ne kadar eski olsa da işimi görür. Babamın arabası, kendi arabam değil ama kendi arabammış gibi sahip çıkıyorum. Şu garajın kapısı otomatik olsa çok iyi olacak. Beni çok uğraştırıyor. Şöyle kapatalım. Kapandı. Evet, en yakın petrole gidelim. Araba bayağı bir eski. Yukarıda görüyorsunuz tavanda güneş yanıkları var. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkalım. Sınav için biraz heyecanlıyım ama tek de geçeceğimi düşünüyorum. Sinyallere dikkat etsem yeterli olur.
Evet, petrole geldim. Burayı tercih etme sebebim çok işlek bir yer değil. O yüzden gayet rahat oluyor zaten. Şöyle yavaştan girelim. Full depoda olacağı için bir 500 lira falan tutar herhalde. İçeriden ödeyip gelirim şimdi. Hemen ödeyip geliyorum. Tamam, hallettim. 500 lira tuttu tahmin ettiğim gibi. Bu mahallede iki tane petrol var. Niye bilmiyorum. Bir tane de ileride var. Bazen buraya geliyorum, bazen de buradaki petrole geliyorum. Bir sıkıntı olmadan eve gideyim. Hayda. Oğlum ne yapacağım lan ben? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İyi günler beyefendi. Ehliyet ruhsat alabilir miyim?
Nasıl anlatsam memur bey bilmiyorum ama ehliyetim yok.
Nasıl yok?
Yaşım küçük, fark etmişsinizdir zaten. Yarın ehliyet sınavına gireceğim. O yüzden hemen 5 dakika arabaya gaz doldurdum. Eve gidiyorum memur bey.
Öyle bir şey yok beyefendi. Ehliyetsiz araba süremezsiniz. Size ceza yazmam gerekiyor. Arabayı da bağlarız.
Lütfen bakın, babam çok kızar bana.
Arabayı almadan önce düşünecektiniz.
Size giriş belgemi göstersem, yarın sınava gireceğim. Bir güzellik yapsanız.
Yok. Maalesef kabul edemeyiz. Hem babanıza ceza hem size ceza yazmak zorundayız.
Yapmayın ne olursunuz. Babam bana çok kızar. Memur bey yapmayın. Bir yolu yok mu memur beyim? Ne olursunuz. Yaşım daha genç. Ceza almak istemiyorum. Ehliyet sınavım bile iptal olabilir bunun için.
Tamam beyefendi. Arabadan inin. Ben bir amirimle konuşayım. Geleceğim.
Tamam tamam. Çok sağ olun, çok sağ olun. Allah'ım ya, nereden çattık bunlara? Hiç burada olmazlardı. Babam duyarsa çok fena kızar bana. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Ha, geliyorlar. Evet.
Tamamdır beyefendi. Bu seferlik seni affediyoruz. Arabana bin gidebilirsin.
Çok sağ olun, çok sağ olun memur bey. Allah razı olsun. Söz veriyorum. Yarın ehliyet sınavını geçeceğim. Ehliyetimi alacağım.
Tamamdır. Kemerini tak, bir daha çıkma yola.
Tamam tamam. Kolay gelsin, kolay gelsin. Allah'ım ucuz atlattık vallahi ya. Başka biri olsaydı katiyen izin vermezdi. Bir an önce şu ehliyet sınavına girip ehliyetimi almam lazım. Sinyali verelim de aman uzaktan görürler falan bir şey derler. Şöyle hemen eve topuklamam lazım. Oh be. Neyse, işlerimi halledeyim. Yarın sabah ehliyet sınavına. Evet, ertesi gün oldu. Çok heyecanlıyım. Dün bu kadar heyecan yapmamıştım. Polis olayından sonra beni bir heyecan kaptı. Değil mi oluşum? Bana şans dile. Ha, yatışa bak, bir de yatıyor. Kuyruğunu sallıyor. Şimdi dolmuşa bineceğim. Normalde babam olsaydı, işte olmasaydı Tofaş'ta bırakırdı. Artık riske alamam. Eğer polis amcalar beni bir kere görürse yakamdan düşmezler. Şöyle dolmuş durağına doğru gideyim. Dolmuş da geliyor. Şöyle işaretimizi yapalım. Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam yeğenim. Sen öne geç yeğen.
Tamamdır abi, geçiyorum.
Şu an sefere yeni başladım. Kimse yok.
Ben de ehliyet sınavına gidiyorum abi be. Bir dua edersin artık arkamdan.
İnşallah kazanırsın.
Amin inşallah, amin.
Evet, sınav merkezine de geldik. Bayağı bir uzakta. Niye burada var bilmiyorum ama. Kaptan beni bir sağa tükürsene ya.
Tamam.
Hadi kolay gelsin. Aa, burada toplanmışlar. Ben şu turuncu arabadan sonrayım. Beyaz araba benim. Galiba şu hoca da benim hocam. Sınav hocalarını öğrenemiyorsunuz. Son gün öğrenebiliyorsunuz sadece. Neyse biraz bekleyeyim ben. Sonra hocayla konuşuruz zaten. Evet, sıramın gelmesine 2 dakika var. Şu hocayla bir selamlaşalım bakalım. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Geldin demek ha. Sıradaki aday sensin, evet. Bana kimliğin ve sınava giriş belgeni verirsen 5 dakika içinde başlayalım.
Evet, benim. Tamam, hemen vereyim. Buyurun hocam.
Aldım.
Hocam merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz hocam?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Biraz heyecan var ama atlatırız diye düşünüyorum.
Heyecan geçer ya, bir şey olmaz. Sınava giriş için senin bir fotoğrafını çekmemiz lazım. Geç bakayım şuraya.
Tamam hocam, geçiyorum.
Dön bana.
Tamam, çekebilirsiniz hocam.
Çekiyorum. Heh, çektim.
Tamamdır.
Evet, hazırsan başlayalım.
Hazırım hocam. Hemen tekerleri kontrol edeyim ben.
Buyurun.
Tamam, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok.
Kaput ve bagajı açmana gerek yok. Direkt sürelim, bitirelim istiyorsan.
Tamam hocam. O zaman geçiyorum ben.
Ben de bir sigara içip geleyim.
Tamam. Hadi bakalım. Bismillah. Koltuğu kendime doğru ayarlayayım. Aynalarım okey. Bir sıkıntı yok. Hoca da gelirse şimdi heyecanımı atabilirim.
Evet, tamam mısın?
Tamam hocam, gelebilirsiniz.
Evet, sınavın an itibarıyla başladı. Sinyalleri vermeyi unutma, başarılar.
Tamamdır hocam. Şöyle bismillah. Kırmızı ışıkta başladık. Ay, yeşil ışıkta yandı. Orta şeride geçeceğim.
Sen kaç yaşındasın? Bir söyle bakayım bana.
Hocam 20 yaşındayım ben. Siz kaç yaşındaydınız?
Ben de 38 yaşındayım.
Hiç göstermiyorsunuz hocam.
Ne iş yapıyorsun?
Hiç göstermiyorsunuz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ne iş yapıyordunuz acaba?
Ben şu an okulu yeni bitirdim hocam. Ya çalışacak bir iş arıyorum. Allah izin verirse çalışmayı düşünüyorum.
Okulu neyle bitirdin?
Okulu lisede bıraktım hocam. Üniversite okumayacağım.
Yazık olmuş.
Ya siz ne öğretmeniydiniz?
Ben de Türkçe öğretmeniydim ama bu ara sınav işleriyle meşgulüm. Çok fazla öğrenci var.
Anladım hocam. İyi gidiyorum değil mi hocam? Bir sıkıntı yok.
Çok başarılı, çok başarılı. Öndeki aracın çıkmasını bekleyelim, ondan sonra biz geçelim.
Tamamdır hocam. Şu sağda bekliyorum.
Evet, yanaş.
Bayağı hatalı yapıyor. Kalabilir bu arkadaş.
Ya böylelerin memleketi sürmemesi lazım. O yüzden bu adamın kalması lazım.
İnşallah ben de kalmam hocam.
İnşallah, inşallah, inşallah. Parkın önünde duralım, hocamız insin bir kontrolümüzü etsin.
Tamam hocam.
Hocam buyurun.
Dörtlüleri yaktım. Şu direksiyonu tam çevirmem lazım içeri girerken. Yavaş yavaş. Evet. Sonra düz bir şekilde giriyorum. Sonra sola doğru. Ve tam oldu hocam.
Evet hocam, bir sıkıntı var mı? Yok, buyurun hocam. Evet, devam edebiliriz yola.
Tamam.
Aynaya bakmayı unutmayın lütfen.
Aynaları kontrol ediyorum hocam. Buradan güzel bir şekilde sinyali de verdim. Şöyle dikkatli bir şekilde çıkıyorum. Oh, burayı atlattığım iyi oldu. Sınavın en zor kısmı zaten burası arkadaşlar. Hemen ben sağa geçiyorum. Burada geri geri gitmem lazım.
Evet, 15 metre geri engelimiz var burada.
Tamam. Dörtleri yakıyorum.
Aynamıza bakalım.
Bakıyorum hocam. Dümdüz geri gideceğim.
Devam et.
Devam ediyorum hocam.
Devam edelim.
Sol sinyali verdim. Buradan devam.
Sen nerelisin bakayım?
Hocam ben Denizliliyim. Siz nerelisiniz?
Ben Erzurum.
Oo.
Dadaşız biz.
Erzurum'a gitmeyi düşünüyorum hocam mi?
Buyur gelin. Ailenle beraber gel.
Şuradan sola dönmem lazım. Sinyalimi veriyorum. Evet. Tam buradan dönüşü yapalım. Sağı kontrol ediyorum. Sıkıntı yok. Sinyali verdim. Devam.
Buradan sonra çok bir şey kalmadı Huzeyfe. Yarısına geldim.
Evet hocam. Dikkat edersem hiçbir sıkıntı yok. Tamam, şu kavşaktan da döndük mü?
Herkes genelde sonda hata yapıyor. Bakalım sen nasıl yapacaksın.
Yok hocam, ben gayet temkinli bir şekilde gidiyorum. Işığa da dikkat edelim. Tamam, bir sıkıntı yok. Sağ sinyali unutmayacağım. Burada genelde sağ sinyali unutuyorlar. Şöyle sağa doğru yanaşalım. Ve hocam geçtim mi?
Kontağı kapatıp inelim. Evet geçtiniz, tebrikler. Elinize sağlık.
Oh be, oh be.
Çok iyiydi.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim.
Kolay gelsin o zaman.
Sağ olasın. İyi günler dilerim.
Sana da kolay gelsin hocam. Şimdi eve gitme zamanı. Oh, bayağı bir terledim ama hata yapmadan ehliyeti alabildik. Ehliyetim 1-2 hafta içerisinde elime ulaşır herhalde. Artık rahat bir şekilde babamın Tofaş'ını kullanabilirim. Tofaş'ı kullanabilirim.